Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Tower of Misery oynayacağım. Karakterimin kıyafetini değiştirdim. Takılar falan arkadaşlar. Şu şapkayı arkadaşlar bir tane Roblox'taki oyundan alıyorsunuz ve bunun kıyafetini de bir tane oyundan alıyorsunuz. Ben bunu TikTok'ta görmüştüm. Sonra dedim ki ben bir kere deneyeyim dedim. Oldu. Yani deneyebilirsiniz. O videosu da çekerim. Onun videosu atarım arkadaşlar. Öyle size de bu şapkanın kıyafeti ve tişörtü gelir. Herkes de oluyor. Sınırsız arkadaşlar. Yani ücretsiz. Ben her zaman bu şapkayı görüyordum. Ay çok güzel çok güzel falan filan işte öyle diyordum. Keşke ben de olsaydı diyordum. Artık var. Artık gereksiz arkadaşlar. Çünkü ben de olan bir şeyi daha da istemem yani. Robux almayı düşünüyorum arkadaşlar ama alacağım. Büyük ihtimalle alırım. Eğer ki alırsam arkadaşlar kendime o kadar güzel bir tane tişört görmüşüm ki bir sürü çok güzel şeyler alacağım. 400 tane Robux. 450, 480 Robux var mıydı? Yoksa 450 mi ne? Öyle bir şey. O kadar bir iki tane bir Robux alacağım. Ve arkadaşlar çok güzel olacak. Size videoyu çekeceğim. Arkadaşlar. Toca Life World çekeceğim. Arkadaşlar onu çekmek istiyorum şu an. Oo, şapka bu işte. Onu çekeceğim arkadaşlar. Ondan harici bir sürü. Çocuğum niye ne yapayım ne yapayım? Bak kardeşim şurada video çekiyorum. Niye küfür ediyorsunuz ya? Tövbe tövbe. Video çekiyorum. Çekiyorum. Küfür etme. Çocuğum evladım. Küfür etme diyorum sana burada. Etme. İzliyorsan bu videoyu etme çocuğum evladım. Etme yani. Video çekiyorum ya. Sonra başkaları ediyor, hiç hoş olmuyor. Küfür etmek güzel bir şey değil arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. Hiç güzel bir şey değil. Siz bu salak insanlar uymayın. Bana da uymayın. Ben şu an salak diyor olabilirim ama kimseye uymayın. Siz diyelim size karıştı ya. Size küfür eder size de. Yani size bir şey kimse karışmasın, boşu boşuna küfür etmeyin.
Gerçi ben öyle yapıyorum. Ben boşu boşuna küfür etmiyorum yani. Şey için küfür ediyorum. Diyelim birisi bana, benim arkadaşım bana küfür ediyor arkadaşlar. Bazenleri onu kovalıyorum, ona küfür ediyorum. Ama benim gibi yapın yani bu şekilde. Bu tipte giderseniz, bu şekilde giderseniz daha iyi olur arkadaşlar. Eskiden var ya ben bu gri yeri geçemiyordum. Evet öyle hep yani kalıyordum arkadaşlar. Evet öyle devam edelim. Şu an birazcık <sighs> hep şu şeyde öyle mavide ölüyorum ya, anlamıyorum neden. Birazcık daha ekrana yakınlaştım. Sesim iyi çıksın artık ya. Her videoda uzak geliyor sesim ya. Ben de istiyorum artık böyle yakın oynayacağım, sonra gözlerim şaş oluyor ama. Şaş beş oluyor. Ah tamam. Lütfen ölmeyeyim artık ya. Bu nedir? Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar evet. Bir dakika kulaklık takacağım. Kulaklık takacağım arkadaşlar. Sonra hoparlöre şöyle hoparlöre yaklaşmam gerek yok. Sesi daha iyi çıkacak. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi bu arada ben level 5'tim az önce. Şimdi 6 olmuşum. Bu parkura geldiğim zaman 6 oldu. Ana. Kız dur kız. Bakın ekranda bir mouse işareti çıktı. Bunlar şu an kulaklık yapıyor bakın. Hop. Dokunduğum yere çıkıyor. Bakın ben şu an arkadaşlar benim yanımda olsaydı size gösteririm. Benim dokunduğum yerlerden. Bakın. Buraya tıkladım. Bakın ne çıktı görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar. Böyle oluyor yani. Böyle, bu şekilde oluyor. Siz de kulaklığınızı takıp kulaklığınızı yanıp hani bir tane tuş var ya arkadaşlar. O tuşa tıklıyorsunuz. Diyelim ben şimdi şu an kalp tıkladım. Bakın kalbin hemen altında çıktı. Görüyor musunuz? Şimdi diyorum kalbi tamamen tıkladım. Bakın kalbi üzerinde çıktı. Bu şekilde arkadaşlar.
Benim yaptığım taktiği kullanırsanız bu şekilde çıkar. Ama ekrana bakıyoruz şimdi. Buraya bakın ben ekrana dokundum. Gidiyor yani, öyle yapabilirsin. Neyse devam edelim. Boşuna harcamayayım. Kalbi almışlar bu arada. Ben, ya düştü. Şu an burası kalplik bir yer aslında ama arkadaşlar şu boş, şu şeyler, şu gri, bakın şu değmemelik şeyler var ya, onlar arkadaşlar onlar boşluk, onlar atlanmıyor yani. Öyle bir şey denemeyin. Boşluk. Ya kastı diye düştü bu arada. Evet devam ki. Ben arkadaşlar noob olduğum için Tower of Hell değil, Tower of Misery oynuyorum. Tower of Hell'de de oynuyorum. Tower of Hell'de oynuyorum. Orada benim şeylerim arttı. Şu an 100'ler, 150 mi ne öyle bir şey. 200'e getireceğim. Aslında benim normalde 300'lerde bir şeydi. Ama ben onların hepsini harcadım tabii ki de. Hehehe. Harcadım. Birkaç bir şey harcadım işte. Süre var ya arkadaşlar. Hani böyle zaman durdurabilecek bir şey. Ha, ona harcadım. Bir de şey var ya arkadaşlar, Gravity Coil. Ha, ona harcadım. Bakın şu. Start shop. Şu Gravity Coil var ya, ona harcadım. Bakın şu Gravity Coil 150 lira olanı harcadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar annem odaya geldi diye videoyu durdurdum. Şimdi ben salona geldim. <laughs> Evet, oturma odası yani abim salonda. Biz kışın diğer odayı kullanıyoruz. Yazın burayı kullanıyoruz arkadaşlar. Televizyonumuzu getirebiliyoruz. Getirip götürebiliyoruz. Konuşamadım. Evet. Buraya ben bu sabah balık çıktı bugün. Aa, kalp var ya. Ben neyin havasını yaşıyorum ya? Kalp var. Ben sadece o gece şeyi var zannettim. <laughs> Arkadaşlar hep sevmiyorum. Bugün nedense Roblox'a hiç güzel değil. Yani hiç çok kızgınım bugün Tower of Misery'e. Çünkü geçemiyorum. Evet devam. Evet devam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yeşile geldik. İki tane yer kaldı. İki yerde geçersek oluyor arkadaşlar. Bitiyor parkuru. Woo, atladım. Hiçbir şey olmadı çünkü kalp var. <laughs> Oha! Karakter fırladı. Yemin ediyorum, gördünüz mü? Diye uçtu. Görmeniz lazım vallahi. Düşme, seni öldürürüm. Düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyular. Yeşile düşmüşüm. Arkadaşlar çok sinirlendim bugün baksa ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.